Ekip çalışmasına yatkın,
Durduralım. Çiçek, ekip çalışmasına yatkın ne demektir?
Ee, takım halinde iyi çalışabilen biri olabilir.
Hayır kızım, başkasının da işini sana kitleyeceğiz demek. Tamam mı? Devam edelim.
öğrenmeye açık,
Duralım. Bahadır, sen cevapla oğlum.
Evet.
Öğrenmeye açık birini arıyoruz ne anlama gelmektedir?
Öğrenmeye açık birini arıyoruz anlamına gelmektedir.
İnanılmaz ya, bu nasıl bir zeka ya? Bu zehir gibi bir çocuk bu. Oğlum, öğrenmeye açık birini arıyoruz demek, sana iş öğreteceğim ayağına üç kuruş maaşla seni eşek gibi çalıştıracağım anlamına gelmektedir. Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam, anlatabiliyorsunuz hemen.
Devam edelim.
esnek çalışma saatlerine uyum sağlayabilecek,
Akşam dokuzdan önce eve gitme umudu taşımayan. Devam edelim.
enerjik, pozitif,
Durdurduk. Yani diyor ki maaş yatmasa da kafa açmayacak. Devam.
işini sahiplenebilecek,
Durdurduk. Yani çoluğu çocuğu görmese de olur. Bunu sıkıntı yapmayacak. Devam.
analitik düşünebilen, genç, dinamik, ofis programlarına yatkın, proaktif sorumlulukta etkin, kriz yönetiminde yetkin, inisiyatif alabilen, seyahat engeli olmayan, B sınıfı ehliyete sahip olan, diksiyonu düzgün, dış görünüşüne dikkat eden, herhangi bir problem karşısında müşterinin karşısında dimdik durabilecek, yedi yirmi dört ulaşabileceğimiz çözüm ortakları arıyoruz.
Durdurduk. Bunun özeti şu, köle arıyoruz. Tamam mı çocuğum?